Abi. Abi. Abi.
Ne istiyorsun gene Hüseyin? Sana ayıracak vaktim yok benim.
Ben düşündüm de abi. Ben neden aynı candan, aynı kandan geldiğim abim dururken bu ukala kendini beğenmiş İbrahim Dinçer'le iş yapıyorum? Demem o ki, gel eski küslükleri unutalım. Güçlerimizi birleştirelim. Bu Dinçer'e para kazandırmamız saçma.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun Hüseyin? Senin bu şehirde kalmanın, hatta nefes almanın tek sebebi İbrahim Dinçer'dir. Yoksa şimdiye kadar seni avucumun içinde ezerdim. Senin yerinde olsam onun gölgesinden ayrılmam.
Ben dostluk elimi uzattım abi. Madem bu eli geri çeviriyorsun, o zaman Rüksan Hanım gizli aşk yuvanı öğrenince olacaklardan ben sorumlu değilim artık.
Efendim?
İyi günler. Rüksan Hanım'la bir görüşüyorum.
Evet benim. Siz kimsiniz?
Ben sizin iyiliğinizi düşünen biriyim hanımefendi. Bunu size söylemek istemezdim ama söylemek mecburiyetindeyim. Sevgili eşiniz Ethem Vardarlı grevinde sevgilisiyle gizli gizli buluşup duru.
Sevgilisiyle mi?
Neşe nerede? Siz beraber gelmediniz mi Kerim?
Evet, beraber geldik.
Neşe Hanım halsizmiş. Yemek yemeyecekmiş Şükran Hanım.
Ben gidip çağırayım. Yemeden olur mu canım? İyice halsizleşir.
Doğru doğru.
Teşekkür ederim.
Ne işin var senin böyle? Kapanmışsın odana. Hadi gel Neşeciğim, aç kalma.
İnan iştahım yok Şükran abla.
Aa, ama olmaz öyle şey. İyice hasta olursun. Hadi yürü gel.
Gerçekten siz keyfinize bakın.
Neşe, bak beni kızdırıyorsun ama. Hadi dedim.
O zaman üstüme bir şey alayım. Bekle Şükran abla.
Bekliyorum. Gel bakalım.
Havalar da ne kadar güzelleşti değil mi?
Evet ya, bahar işte. Bahar gibisi var mı?
Biz de bu konağa tıkılıp kaldık.
Bağ evi var anne. Oraya geçin isterseniz.
Ben bu sene bir değişiklik yapıp şu bizim kır evine gitsek diyorum.
Nereden çıktı şimdi o krevi?
Orada bizim bir evimiz var. Belki 20 senedir terk ettik Ethem. Ev çökmüştür bile belki. Gidip onarsak fena mı? Yazı da orada geçiririz.
Aslında olabilir.
Ne dersin baba?
Aa, bağ evi neyinize yetmedi canım? Bu saatten sonra yıkıntıyla mı uğraşacağız?
Hangi yıkıntı baba?
Kır evinden bahsediyoruz.
Aa, ben de hep orayı merak edip duruyorum. Yeri de çok güzel. Niye gitmiyoruz sahiden?
Bir tutturdunuz krevi diye ya. Uygun bir yer olsa şimdiye kadar giderdik. Başka mesele kalmadı sanki. Afiyet olsun size. Nereden aklına geldi şimdi krevi? Başka yer kalmadı sanki koskoca memlekette. Akşam vakti adamın canı sıkıyor böyle.
Demek doğru Ethem. Orada biri var.
Sen ona bakma anne. Canı sıkkın biraz.
Aa, neden sıkın? Yani bilmediğimiz şeyler mi oluyor işle ilgili?
Organik tarımla yeni bir yapılanmaya giriyoruz. İçi pek kabul etmiyor bu değişimi herhalde. 40 yıllık işin şekli değişiyor. Kolay değil. Hoş görün.